Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Bolçi'nin Dubai çikolatası vs İra Bakery Dubai çikolatasını karşılaştıracağız. Bu orijinal. Yani biri orijinal, biri Bolçi'nin. İlk Bolçi'yi açmak istiyorum. Çünkü Bolçi daha önce denemiştim. Ama bu orijinalini denemedim daha önce hiç. Ay korkuyorum. <laughs> Neden korkuyorum onu da bilmiyorum ki. Allah'ım inşallah o ses çıkar.
Ağzından ses çıkmaz yani.
İnşallah.
Ondan ses çıkmaz ki.
Çıkmıyor. <laughs> Bir parça böleyim yiyeyim böyle. Güzel. Ben seviyorum Bolçi'yi. Şimdi orijinalinde sıra. Bu çok güzel. <laughs> Çok güzel. Böyle.
Hadi. Kır.
Şimdi kırıyorum. Böyle. <laughs> Şimdi. Çok akışkan bu. Bu daha güzel. Bu daha güzel.
Geçen yediğimiz daha güzeldi ya.
Evet, geçen yediğimiz daha güzeldi. Geçen eniştem almıştı. O daha güzeldi bundan. Bu daha garip. Bolçi kazandı bunda. Bunun tadı garip. Ama yine böyle sesi geliyor ama bu da o kadar akışkan değilmiş. Bolçi baksanıza böyle. Bolçi'nin tadı daha güzel buna göre.
Bu arada bence de.
Ben Bolçi alım daha iyi. <laughs> Bolçi daha güzel. Bizim önceki yediğimiz daha güzeldi.
Evet.
Ama bu daha güzel Bolçi. Buna göre. Onun için Bolçi kazandı bunda. Önce bize Bolçi'nin görür. Hem Bolçi de böyle küçük parçalar halinde ve daha güzel böyle yoğunluğu falan. Bunun kadayıfı birazcık, yani birazcık değil hatta çok farklı. Bakın. Siz böyle tadına bakmadan bilemezsiniz de kadayıfı daha garip, daha kötü tadı. Yine <laughs> Bolçi kazandı. Aa, ben önceki videomda şey diyormuşum. Dubai çikolatası denerken Dubai çikolatası anımı anlatacağım. <laughs> Aklıma geldi şimdi. Şimdi bir ara biz kuzenlerimle babaannemlerdeydik. Sonra babam bizim sürprizi verdi. Yemek yememiz için dedi ki yemek yerine bir şey vereceğim. O sıralar böyle Dubai çikolatası fena patlamıştı. Özellikle Ülker. Ben dedim ki büyük ihtimal Dubai çikolatasıdır. Annem geçen babam almıştı Ülker'inkini. Ay Ülker'in gidiyorum. Farklı bir markanınkini. Annem onu yememişti. Ya annemin sevdiği bir şey dedim. Dedim ki Ülker Dubai çikolatası, orijinal Dubai çikolatası falan değildir. Sonra yemek yedik. Neymiş sizce? Ülker <laughs> Dubai çikolatası. Onun da Bolçi gibi ama onda daha böyle kadayıfı az. Tam kıtırdı daha çok geliyor. Ama böyle Antep fıstığı daha az. Onun için yine bir milyonuncu <laughs> söyleyişim Bolçi daha iyi. Yani bu 450 TL bir de. Bolçi sadece 100 TL falan, 100 ya da 50 TL. Ve daha akışkan bakın ona göre. Daha güzel. Akışkan gözükmüyor ama şu an gerçekten iç dolgusu fena güzel. Bundan daha güzel. Yani kameramdan çok gözükmüyor. Ben aslında bekleyin size şimdi bir şey göstereceğim. Yurt dışı şeylerini yediklerimin ben paketini saklıyorum. Onların hepsini göstereceğim şimdi. Getirdim hepsini buraya. Burcu <laughs> yaprak sarma. Bunu denedik de videosunu çekmiştim, atacağım birazdan. O da bu videodan sonra gelecek. Ablamla denedik onu da. Böyle bu. <laughs> Bunu Huawei kulaklık ve saatten önceki videomda bunu izleyenler bilir bunda. <laughs> Ülker Dubai çikolatası. Yine ikinciydim. Bak bu şimdi açtığım Bolçi'nin paketi. Bu ondan önceki yediğim Bolçi'nin paketi. Bu da bir ara biz Kadıköy'de hani o yurt dışı şeyleri satan yer var ya. Ondan bunu almıştık. Arkadaşlar o gün ne oldu sizce? Bundan ikili çıkıyormuş. Ben tekli sanıyordum. Tek ikisini bir andaymış. <laughs> Çok iyiydim. Yani ben bunu yemeyi düşünmüyorum. Annem ve babama tattıracağım şimdi, bekleyin. Annemle babamı çağırdım, şimdi onlara tattıracağım. Bu Bolçi'nin bu şeyin tadın. Anne tat. Tat. Nasıl?
Nasıl? Eniştemin aldığı daha güzel değil mi? Şimdi Bolçi'ninkini tat.
Bir dakika bir bitireyim.
Ver bakayım.
Sen tat baba.
Bakayım.
Dokunmaz.
Ya.
Bolçi dene. Dene. Baba sen de Bolçi'yi dene.
Çok güzelmiş bu.
İşte Bolçi daha güzel.
Hangisi?
Hayır, bolçiyi daha yemedim. Bu daha güzel.
Ne?
Bir ye bakalım bunu ona.
Tam bunu yemedim daha.
İşte ye. Ben Bolçi'yi daha çok sevdim. Ya bunun hiç dolgusu molgusu yok ki.
Bolçi çikolata zaten canım bunlar.
Ama Bolçi daha güzel.
Hı hı.
Diğeri daha güzel.
Bence de diğer.
Bolçi.
Ben diğerini beğendim.
Bekle, ben tam tadına bakmadım.
Bunu da yiyebilir miyim?
Ye.
Ben diyetteydim.
Bekle, ben de tadına bakacağım.
Bunu da yiyeyim. Ya da bunu yiyeyim.
Ye. Ben bu kadayıflar diğerinden daha farklı. Enişteminki daha güzeldi. Arkadaşlar ciddiyim bakın. Bu bitter gibi la bunun. Bence bu bitter. Benim onun için hoşuma gitmedi. Ben bitter hiç sevmem. Bakın bu sütlü hoşuma gitti. Ben böyle bunu dilim dilim bölüp yiyorum <laughs> nedense hep. Oy. Bak şurası böyle oluyor. Aslında buraları çok dolgulu. Sizin göremiyorsunuz aslında şu an çok. Bu kadar ısırabildim. Ama bu bitter ya. Kesinlikle bu bitter. Bunun şu olma ihtimali yok ki. Ciddiyim, bu bittere benziyor tadım. Ben bittere hiç sevmem. Bolçi daha iyi. Arkadaşlar Türk yemeği alın ya. Bizim fırında da satılıyor. Bizim mega fırın var karşımızda. Orada da satılıyor. İpek fırın da var. Orada da satılıyor. Bizim fırındaki 350 lira. İpek fırındaki de 350 TL. Bu 450. Eniştemin aldığı bundan daha da güzeldi. Bunun dolgusu daha garip. Bakın şu içine bakın. Normalde Dubai çikolatasının burası böyle olmaz. Geçen yediğimizde asla böyle bir şey yoktu. Görmüyor musunuz? Ay ben niye sevmedim bunu ya? Aslında geçen en seven bendim. Neden bunun günü sevmedim ki ben onu anlamadım.
Aklıma çok garip bir akım takıldı, göstereceğim. Bekleyin, ben bir elimi yıkıp geleyim. Tamam, bakın akımı <laughs> göstereceğim şimdi ama çok iyi akım. Böyle erkekleri mesela karıları al, mesela karıları kocalarına, sonra kardeşleri ablalarına. Ya çanta sen de bir düşme. <laughs> Bunu bu aklıma geldi. O beni prenses peri sanıyor. O aklıma geldi nedense. Arkadaşlar bu not Ferdicilere gelsin. Buradan başlıyor. Gidene yol yakışır, bu kalp Ferdi'ye tıkır tıkır çalışır. <laughs> Tabii masamın başında şu an o var. Gel sen de sandalye. Ben de sandalye yokken oturuyordum. <laughs> Arkadaşlar o da vlog da gelecek. Bu arada ablam bir o paylaşacağım videoyu. O şeyi denedikten sonra ne denir? İsmini unuttum. Burcu yaprak sarmayı denedikten sonra tam Hülya teyze sarması <laughs> demiş. Yani o bir tane mutfak var. Hayır, benim bir annemin, yani ablamın arkadaşı var, tamam mı? Onun annesi. Öyle yapıyor. Tam Hülya teyze sarması <laughs> demiş. Onun için kusura bakmayın. Bu videoda söylüyor. Onu bir türlü paylaşamadım ya. Arkadaşlar bu arada kısa vlog gelebilir. Vlog gelecek. Bu pazar olabilir. 10 Kasım vlog. Okula gideceğiz. Okulumu gösterebilirim belki. Ama babam gelirse. <laughs> Bu babamın telefonundan yapıyorum. Benim başka bir hesabım var. Onu sonraki videomda mu izleyin, orada paylaşacağım. Yani gidersiniz Dubai'den alırsanız o ayrı. Dubai'deki farklıdır. Bu arada arkadaşlar ben Bolçi daha iyi diyorum ya. Bir sonrakinde Bolçi alacağım. Bir de benim annemin kurumdan arkadaşının nişanlısının bir arkadaşı varmış Dubai'de. İş için oraya gidiyormuş. Geri gelecekmiş İstanbul'a. Geldiği zaman bize orijinal getirecek. Ben Bolçi daha iyi dedim ya. Ben zaten bu videonun konsepti ikisini karşılaştırıp hangisi daha güzel, o hangisi daha güzeli bulup o sevdiğimi o Dubai'den gelenle karşılaştıracaktım. O zaten bu videonun amacı da. Öyle. <laughs> Yani bilmiyorum haftaya, yani bu pazar değil de haftaya pazar da gelebilir vlog. Çünkü babamın evde olduğu tek gün pazar. Yani part 2, part 1, part 2, part 3, part 4 de olabilir yani. Neyse, herkese görüşürüz. Bay bay.